28. Hafta son rötuşlar. Gebeliğin 28. haftasındayız. Bebeğinizin görevi şu anda hayati organ gelişimlerine son noktayı koymak, son rötuşları yapmak. Bebeğiniz artık kirpiklerin çıkmaya başladığı, gözlerini kırpmaya bile başladı. Gözyaşı da üretebiliyor artık. Ne de olsa yakında çok kullanacak. Her ne kadar biraz yumuşak da olsa kemikler iyice belirdi. Görme duyusu geliştikçe rahimden yansıtılan ışığa tepki verebiliyor. Güneşlendiğinizde bunu daha iyi hissedeceksiniz. Emme ve yutma yetenekleri iyice gelişti. Vücut yağ oranı şimdilik %2 ila 3. Bebeğinizin yeri daralmaya başladı. Dolayısıyla artık çok sık büyük hareketlerle pozisyon değiştiremeyecek. Ultrasonda önemli bir faktör de bebeğin pozisyonudur. Bebekler rahim içerisinde su dolu bir havuzda yüzer gibi yerçekimsiz ortamda her yöne hareket ederler. Son haftalara doğru ise artık doğuma yakın asıl pozisyonlarını alırlar. Ultrason sırasında bebeğin pozisyonu sadece o andaki durumunu ifade eder. Çünkü bebekler çok sık yer değiştirirler. Bu haftalarda da bebeğiniz ultrasonda ters duruşta olabilir. Bebekler doğumda %96 baş gelişle doğarlar. %3 gibi bir kısmı makat gelişle. Kalan %1 ise yatay veya diğer alın yüz gibi gelişlerle doğarlar. Bu haftalarda özellikle ilk gebeliklerde pozisyonun baş geliş olmasını bekleriz ama değilse endişelenmeyin. Büyük kısmı normal pozisyona dönerler. Hatta bu dönüş doğum sancılarının başlamasıyla bile gerçekleşebilir. Bebeğiniz ne kadar oldu? Bebeğinizin tüm boyu ortalama 36 santim, ağırlığı da ortalama 1050 gram. Bebeğiniz ve siz. Bu hafta artık 3. trimestre yani 3. 3 aylık döneme giriyoruz. Bebeğimizin organları ilk 3 ay oluştu. İkinci 3 aylık dönemde büyüdü ve şimdi de doğuma hazırlık başlıyor. Bu son 3 ay vücudunuz doğuma hazırlanacak ve bebeğiniz tam olarak dışarıda yaşayabilir özellikleri kazanacak. Daha ziyade büyüyen karnınızı fiziksel olarak oluşturduğu sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. Mesela bel ağrısı, uyku problemleri, nefes sıkıntıları gibi. Kan grubunuz RH negatif ve eşinizinki de RH pozitifse, yani kan uyuşmazlığınız varsa doktorunuz bu hafta uyuşmazlık iğnesi yaptırmanızı isteyebilir. Bunun amacı bebeğinizin kan hücrelerine saldıracak antikor üretimini engellemektir. Doğumda bebeğinizin kan grubu RH pozitif saptanırsa ikinci bir doz alacaksınız. Bazı hekimler de doğum öncesi uyuşmazlık iğnesini gerekli görmez ve gerekirse doğum sonrası yaparlar. 25. Hafta bebeğiniz öğrenme ve keşif çabasıyla ayaklarına dokunmaya, tutmaya, hatta ağzına götürmeye çalışıyor. Gebeliğin 25. haftası. Bu hafta plakla kapalı olan burun delikleri açıldı. Bu haftalardan sonra bebeklerin anne karnında gelişimi hakkındaki bilgilerimiz erken doğan bebekleri inceleyebildiğimiz için artıyor. Doğduklarında sahip olduğu yaşamsal veriler, duyularının ne olduğu bize daha kesin bilgiler veriyor.
Bebeğinizin en sevdiği hareketlerden biri de doğduğunda da yapacağı gibi ayaklarına dokunmak, tutmak, hatta ağzına götürmeye çalışmaktır. Bazen anne baba adayları bunu yerin darlığına bağlamaktaysa da sebep öğrenme ve keşif çabasıdır. Uyku düzeni artık olgunlaştı ve sizin fark edebileceğiniz bir düzen oluşturmaya başladı. Saçları iyice belirginleşti ve rahim içinde görme şansımız olsaydı saç rengini de görebilecektik. Bu arada mide bulantınız fazla mı oluyor? Acaba bebeğin saçlarıyla mı ilgili? Bebeğiniz ne kadar oldu? Bebeğinizin tüm boyu ortalama 32 santim. Ağırlığı da ortalama 850 gram. Bebeğiniz ve siz. Günün sonunda bacaklarınızda, bileklerinizde ve ayaklarınızda şişlik, ödem görebilirsiniz ve özellikle ilerleyen haftalarda bu sizi en rahatsız eden durum olarak kalabilir. Vücutta artan su tutulumuyla beraber vücudun alt kısmından kalbe dönen kanın azalması, bacaklarda kanın göllenmesine ve fazla sıvının hücre dışına çıkmasına sebep olur ve ödem oluşturur. Doğumdan sonra kısa süre içerisinde vücudunuz bu ödemi atacak. Bunu sık idrara çıkma ve terleme yoluyla ve büyüyen rahim engeli damarların önünden kalkacağı için başarabilecek. Gebelikte yapabileceğimizse sol yan yatmak, uzun süre ayakta kalmamak veya sabit oturmamak. Her fırsatta bacakları yukarı kaldırarak dinlenmektir. Egzersizle kan dolaşımını artırmak ve varis çorabı giymek de yardımcı olacaktır. Ödem sebebiyle su içmeye çekinebilirsiniz ama tam tersi susuz kalmak ödemi artıracaktır. O nedenle bol sıvı almalısınız. Ayak numaranız gebelikte 2 numara artabilir ve yüzüklerinizi çıkaramayabilirsiniz. Bu nedenle ödem başlamadan yüzüklerinizi ya da bileziklerinizi çıkarmak doğuma hazırlıkta önemlidir. Gebelikte bacaklarda şişlik ve ödem her ne kadar normal olsa da ani olarak ortaya çıktı ve çok arttıysa veya ellerde ve özellikle yüzde oluştuysa gebelik zehirlenmesi bulgusu olabilir. Hemen tansiyonunuzu ölçüp yüksek olmadığından emin olmalı ve doktorunuzu aramalısınız.